Hepimizin hayalleri vardır ama ne yazık ki bir süre sonra birçoğumuz hayallerimizin peşini bırakırız ya da gerçekleşeceğine dair umutlarımızı yitiririz. Bu durumun en önemli nedenlerinden biri herkese kulak vermek, herkesi dinlemek ve söylediklerini ciddiye alıp uygulamaktır. İsterseniz bu durumu bir hikayeyle senaryolaştıralım.
Hep tavşanla kaplumbağa yarışacak değil ya. Bu sefer de kurbağalar kendi aralarında yarışmaya karar vermişler. Yarışmayı kazanmak için yaşadıkları derenin hemen yanında bulunan yüksekçe bir ağacın tepesine tırmanmaları gerekiyormuş. Yarışmacı kurbağalar ağacın önünde sıraya dizilmişler. Diğer kurbağalar da çevreye yayılıp yarışmayı izlemeye başlamışlar.
Yarış başlamış. Ne var ki seyirci kurbağalardan hiçbiri yarışmacıların gerçekte o ağacın tepesine çıkabileceğine inanmıyormuş. Seyirciler arasından şu sesler duyuluyormuş. Zavallılar, hiçbir zaman başaramayacaklar. Zaman ilerlemiş, seyirci kurbağaların sesleri hiç değişmemiş. Zavallılar, hiçbir zaman başaramayacaklar.
Nihayet biri hariç kurbağaların hepsinin ümitleri kırılmış ve yarışı bırakmışlar. Ama kalan son kurbağa büyük bir gayretle ağacın tepesine çıkmayı başarmış. Kurbağalar hayret içinde onun bu işi nasıl başardığını öğrenmek istemişler. İçlerinden biri ona yaklaşmış ve bu işi nasıl başardığını sormuş. O anda farkına varmışlar ki ağaca tırmanmayı başaran kurbağa sağırmış.
Bu hikayeyi şimdi kendi hayatına uyarla. Hayallerini ve hedeflerini anlattığın zamanlar çevrendeki insanların tepkisi nasıl oluyor? Seni destekliyorlar mı yoksa vazgeçirmeye mi çalışıyorlar? İmkansız, başaramazsın diyenler, vazgeç diyenler, git kendine yapacak başka bir şey bul diyenler, çok geç diyenler.
Böyle diyenler yüzünden vazgeçtin, umutsuzluğa kapıldın, motivasyonunun düştü, disiplinsizliğe sevk edildiğin zamanlar oldu mu? Eminim olmuştur. Hepimizin çevresinde böyle diyenler ne yazık ki çok ama çok fazla. İşte sen de bazen bu hikayedeki sağır kurbağa gibi olmalısın. Herkese kulak verirsen yarışmayı bırakan diğer kurbağalar gibi çaba göstermezsin, mücadele etmezsin ve gerçek potansiyelini ortaya çıkaramazsın.
Çünkü her insanın deneyimleri ve yaşanmışlıkları farklıdır ve herkesin farklı bakış açısı vardır. Onlar belki de iyi niyetli olarak kendi yaşadıklarına bakarak sana bir yol çizmek isteyeceklerdir. Ancak sen o yoldan gitmek zorunda değilsin. Bazı insanlar da iyi niyetli değildir, kötü niyetlidir. Senin zararına olacak önerilerde bulunmak isteyebilir ve seni yanlış seçimler yapmak zorunda bırakabilirler. Eğer onlara kulak verirsen yanlış yollarda dolanıp durursun.
Bu yüzden herkesin dediğine kulak verme. Her öneride bulunanı iyi niyetli sanma. Ya da iyi niyetli bile olsa söylediği şeyler doğru olmayabilir ya da geçerliliğini yitirmiş de olabilir. Bu yüzden herkesi dinlememeyi bir an önce öğrenmelisin.
Kendine inan ve mücadeleye devam et. Kendine inandığında ve yapabileceğine inandığında hayallerin ve hedeflerin için çalışmak ve onları gerçekleştirmek için ihtiyacın olan güce, motivasyona ve disipline sahip olacaksın. Kararlı ol ve kendi yolunu çiz.
Videoyu faydalı bulduysanız beğenin ve lütfen yorum yapın. Daha fazla video paylaşmamız için abone olun ve bildirim zilini aktif edin. En önemlisi videonun faydasını dokunacağını düşündüğünüz sevdiklerinizle paylaşın.